Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber dostlar Gay nasıl olunur ikinci bölümünü çekiyorum. Şöyle destemize geçelim. Destemizde olmazsa olmazımız Elit Barbar, Ayna, Öfke, Elektrodev, Mega Şövalye, Elektro Ejderha, Koç Binicisi ve Kraliçe. Dilerseniz maçlara geçelim dostlar. Ve dostlar maçımız başladı. Şöyle bol şans diyeyim rakibimize. Şöyle bir tamam. Şöyle bir elit barbarlar. Onlar iyi bir iş çıkartacak. Rakip fazla iksir kullandı. Eyvah. O elit barbar elektrodevin arkasına geçse daha iyi olabilirdi. Tamam. Hemen koç birincisine attım. Öfke olsa daha güzel olurdu. Tamam. Şimdi öfke. Gayet iyi. Eyvah. Şöyle bir kraliçe attım hemen. Eyvah. Fena hasar yedik. Sorun yok. Orada güzel bir şekilde kraliçe aldı. Ona iksir kullanması gerek. Evet. Güzel. Şöyle arkadan bir mega şövalye atacağım. Tamam. Gayet iyi bu arada. Hemen bir tane daha atıyorum. Ve kuleye atladı. Yani şu anda o tokatlamama olasılığı yok. Şöyle bir elit barbarları da bastım hemen. Şöyle bir koç binicisi. Oraya öfke.
Ve gördüğünüz gibi Gay olarak da maç kazanabiliyorsunuz. Dilerseniz maçımıza geçelim. Bol şans diyeyim rakibimize. Bakalım neler yapabileceğiz bu rakibe. Şöyle bir elektro ejder. Eyvah. Şöyle bir elit barbar. Öfke. Tamam. Gayet iyi bu arada. Oradan içinden geçti resmen kulenin. Bu arada Logbait oyuncusu sanırım. Çünkü çıkardığı kartlardan Logbait gösteriyor. Gayet iyi. Tamam. Şöyle bir özellik basalım. Gayet iyi bu arada. Oradan kuleye de bir kere vurdu. Bayağı iyi. Şöyle bir mega şövalye. Bayağı iyi bu arada. Ona muhtemelen ee, felaket kulesi atacak. Tahmin ettiğimiz gibi. Onun ölmesine izin verir umarım. Ee, öl- öldürmeye izin vermedi. Sorun yok. Rakibin içinden geçeceğiz bu arada. Yani tam olarak biliyorum şu anda. Şöyle bir elektro dev. Ona hiçbir şey atmayacağım. Yavaş yavaş her şeyi yükleyeceğim arkadan. Şöyle bir ele, ele, e, ele, elektro ejder. Gayret. Tamam. Eyvah. O biraz sıkıntı oldu. Yani cidden biraz kötü oldu o aslında. Şöyle bir koç binicisi. O orayı alır. Tamam, gayet iyi. Özellikle beraber içinden geçti. Bayağı iyi bu arada. Şöyle bir mega şövalye attım. Ha gayret. Şöyle bir elit barbarlar. Öfke. Ha gayret. Bu arada bu maçımızı oynayamadık. Resmen sattık. Sattık gibime geldi. Bu arada dostlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu daha izlenme, izlemeyen izlemeden like atıp abone olan herkese çok çok teşekkür ederim. Adamın dibisiniz. Oradaki koç birincisi de vursaydı belki iş yapabilirdi. Maçımız başladı. Şöyle bol şans diyelim rakibimize. Bu arada rakibin giriş ekranında ustalıklarda yedi level kartlar vardı. Onları gördüm. Umarım bizi yemez rakip.
Şöyle bir elektro ejder. Tamam. Eyvah. Şöyle bir elit barbarları atıyoruz. Oradan umarım onu da alırlar. Ha gayret. Eyvah. Destemiz dönmüyor yani. İksiri, iksir maliyeti fazla olduğu için dönmekte zorlaşıyor. Ne tarafa doğru atıyor? Tamam, şöyle bir elit barbarlar. Gayet iyi. Umarım savunamaz bu arada. Şöyle bir, bir de öfke atacağım. Ve tomruğu boşuna harcadı. Gayet iyi. Tamam, o ana kuleyi tokatlarlar. Gayet iyi bu arada. iki bin kırk altı canına kadar da indirdiler. Yani klon ve donma olsa rahat alabiliyorduk bu arada. Şöyle bir koç binicisi attım. Koç binicisini durduramayacak şu anda. Ve durdurdu. Sorun yok. En azından vurmasını engelleyemedi. Şöyle bir mega şövalye atmak istedim. Üst, üstüne hemen elit barbarlar. Ve gayet iyi bu arada. Tamam, geri döndüler. Bayağı iyi. Geri dönmeleri işime gelir. Şöyle bir elit barbarlar. Şöyle bir öfkede birleşsin. Ortada birleşsinler. Tamam. Eyvah. O onu alabilseydi çok güzel olurdu. Koç bir insana attım hemen alsın diye. Şöyle bir elit elektro dev. Ha gayret. Tamam. Şöyle bir elektro elektro ejder. Şöyle bir tekrardan attım. Ha gayret. Şuraya doğru bir mega şövalye. Şöyle bir elit barbar. Ve gayet iyi. Ana kuleye gitti. Ana kuleye çekti. Ve tekrardan döndü. Hemen öfkeyi de bastım. Ha gayret.
Ve alıyor muyuz ve aldık. Dostlar, umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Ve ikinci kanalım var bu arada. Yani Minecraft çektiğim sunucu ee, hesabım, YouTube hesabım. Yorumlara katarım. Oradan ee, bir süre sonra, yani cihaz gelince direkt oradan Minecraft atmaya başlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.